Yaşlı adam elinde paspasla gözyaşları içinde uçağa doğru koşar. Herkes onun aklını kaçırdığını sanarak bedeniyle uçağı durdurmaya çalıştığını zanneder. Fakat yalnızca adam bunun gerçek sebebini bilir. Dokuz ay önce babasının son arzusunu yerine getirmek için A B D'ye varır, uçaktan iner, inmez, güvenlik tarafından yakalanır. Görevli ona ülkesinde darbe olduğunu söyler. Pasaportu, vizesi ve parası artık kullanılamaz. Kimliği olmadan hiçbir yere gidemez. Konuşulan dili bile anlamaz. Şaşkın bir şekilde bekleme alanına geri gönderilir. Ülkesine dair haberleri televizyondan izlerken ekranın önünde yardım çığlıkları atar fakat zavallı yabancıya kimse aldırmaz. Havalimanında koşturur ve nihayet V I P alanının kapısında gerçeği öğrenir. Ülkesi artık yoktur. Ailesini aramaya çalışır fakat telefon kartı sorunludur. Başka çaresi kalmadığı için yabancılardan yardım ister ancak kimse yardım etmez. Çevresine bakarken ne yapacağını bilemez. Gece geç saatlerde terk edilmiş bir dinlenme salonu bulur. Sandalyeleri birleştirir ve elektriği kapatarak ilk gecesini geçirir.